Merhaba sevgili öğrenciler, değerli anne babalar. Üniversite tercihlerine ilişkin aklınızdaki tüm soruların yanıtlarını bulacağınız Eğitim Editörü programıyla karşınızdayız. YKS'nin açıklanmasıyla öğrenciler hayallerine bir adım daha yaklaştı. 30 Temmuz 11 Ağustos'ta da tercihler yapılacak. Biz de bu kritik süreçte her gün TRT Haber'de 15.30'da araştırmacı yazar Sayın Süleyman Beledioğlu'yla öğrencilerimize rehberlik ediyoruz. Bugün de çok değerli bir konuğumuz var. Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Şeyhmus Demir bizle. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz hocam tekrar.
Hayırlı yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Hocam ilk başta Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi nasıl kuruldu? İsmi nereden geliyor? Yola nasıl çıkıldı?
Çok teşekkür ediyorum. İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi tabii çok eski bir üniversite değil, yeni bir üniversite. 2018 yılında kuruldu. 2019'da ilk öğrenci almış oldu. Yeni ama çok dinamik bir üniversite, çok hızlı bir ilerleyen bir üniversitemiz. Tabii Türkiye'de İslam kelimesini taşıyan tek üniversite. İslam ve bilim teknolojinin bir araya geldiği dünyadaki tek üniversite. Böyle bir ayrı yönü var. İsimle ilgili şunu da söylemek isterim işin doğrusu. Bu isim de başka bir üniversitenin olmaması nedeniyle bu işin arka planı veya fikri altyapısı nedir diye sorduğumuzda bizim buradaki amacımız, bu üniversitenin temel amacı bilim ve teknolojide sonuna kadar ilerlemek, Ar-Ge çalışmaları yapmak, bilimsel yayınlar yapmak, çeşitli çalışmalar yapmak ulusal ve uluslararası alanda. Ancak bunun yanında İslam'la ilgili kısımda da ahlaki ve etik değerleri de bilimin içerisine yerleştirmek. Çünkü hepimiz çok iyi biliyoruz ki ahlaki değerler ve etik olmadan bilim insana doğrultulmuş bir silaha dönüşebiliyor dünyada maalesef. Ve insanlığın tamamının aslında bilim ve teknoloji anlamında ihtiyaç duyduğu temel alanlardan birisi etik boyutudur. Bu konunun da ciddi anlamda dünya ölçeğinde eksik olduğunun farkındayız hepimiz. Dolayısıyla bu vizyonla biz İslam ile bilim teknolojiyi bir araya getirmiş oluyoruz.
Hocam üniversitenin vizyona dair çok değerli açıklamalar yaptınız. Biraz da yapısından söz etmek isterim. Üniversitenin akademik yapısı nasıldır hocam?
Üniversitenin akademik yapısı tabii bizim fakültelerimiz var. Tıp fakültemiz var. 4. sınıf bu sene internliğe başlıyorlar inşallah. Bunun yanında Sağlık Bilimleri Fakültemiz var. Mühendislik Fakültemiz var. İlahiyat Fakültemiz var. 2 tane meslek yüksekokulumuz var. Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu ve Sağlık Bilimleri Meslek Yüksekokulu.
Mühendislik fakültesi özelinde söylemem gerekirse mühendislikte bizde böyle çok fazla bölüm yok. Sadece spesifik anlamda bir alana odaklanmış vaziyetteyiz. Bizde bilgisayar bölümü var, elektronik bölümü var, elektrik elektronik bölümü ve endüstri mühendisliği bölümü var. Dolayısıyla bu üçünün de kesiştiği konular ekseninde tamamen dijital alana odaklanmış bir üniversiteyiz. Özellikle yapay zeka konusunda da iddialı olduğumuzu söyleyebilirim. Bununla ilgili ciddi çalışmalar yapıyoruz çünkü daha 2-3 hafta önce çok büyük bir sempozyum yaptık bu konuda. 810 akademisyenle ve 42 ülkeden katılımcıyla yapay zeka ve yapay zekanın sanayi entegrasyonu konulu bir sempozyum yapmış olduk. Belki de bu ölçekte bir sempozyum ilk defa yapılıyordur. Dolayısıyla mühendislikte bizim tamamen odaklandığımız özellikle dijital alan ve dijital alanın sanayiyle entegrasyonu konusunda uğraş sarf ediyoruz. Bu konuda Ar-Ge çalışmaları yapıyoruz. İlahiyat ekseninde söylemem gerekirse İlahiyat Fakültemiz de tabii iki kısımdan oluşuyor. Bir %100 Arapça bölümümüz var. Orada Türkçe yok. Hiç tamamen dersler %100 Arapça veriliyor. Bir de %30 Arapça, %70 Türkçe olan kısmımız var. İlahiyat anlamında da yine iddialı olduğumuzu söyleyebilirim. Çok çok iyi bir hazırlık sınıfımız var. Ve hazırlık sınıfımız iki dönemden oluşuyor bir senede. Birinci dönemde belli bir altyapı oluşturduktan sonra teorik olarak ikinci dönemde de yurt dışına gönderiyoruz. Dolayısıyla gitmek isteyen öğrencilerimizin neredeyse tamamını biz ikinci dönem yurt dışına göndereceğiz. Irak'a, Suriye, Kuveyt'e, başka ülkelere o şekilde dağıtarak göndermiş olacağız. Gitmek istemeyenlere de biz eğitim vereceğiz. Dolayısıyla hem yurt dışı tecrübesini edinme hem konuşma, pratik yapma tecrübesini de elde etme anlamında büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Yine Sağlık Bilimleri Fakültemiz de çok çok iyi ve belki de en çok yayın yapan, en çok araştırma yapan, proje sunan birimlerimizden birisi ve güçlü bir kadromuz var Sağlık Bilimleri Fakültesi anlamında da.
Sağlık bölümüne dair de çok fazla soru geliyor hocam. Biz programımızda canlı soruları da cevaplıyoruz.
Tabii ki.
Öğrencilerimizden gelen soruları, bölümlere dair çok güzel açıklamalar yaptınız. Süleyman hocama da dönmek istiyorum. Biraz o sorulardan da alalım hocam. Var mıdır sosyal medya hesabından bize gelen sorular?
Çok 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 çok.
Hemen öğrencilerimizin sorularını da cevaplayalım. Onlara çünkü rehberlik etmeye devam ediyoruz.
Yayın başlamadan zaten 20 tane soru geldi.
Şimdi.
Bu arada Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Rektörümüz Musa Kazım Arıcan hocamızın selamı var.
Aleykümselam, teşekkür ediyorum.
Ben de orada olmak isterdim diyor. Biz de şeref duyarız dedik. Selam olsun Musa Kazım hocamıza da. Şimdi öncelikle öğrenci sormuş. Paramedik nasıl bir bölümdür? Yazabilirsiniz. Acil tıpla alakalı bir alandır. Tıbbi sekreterlikle kıyaslamış. Ama ben öncelikle paramediği tavsiye ederim. Ameliyathane bölümünün 2 yıllık bunlar ön lisans önü açık mı? Sağlıkla ilgili her bölümün önü açık.
Dikey geçit sınavı zor mu? Sana göre değişir ama biraz zordur, kolay da değil. Bir soru daha cevaplayıp ben de hocama hemen bir soru iletmek isterim. Aslında hocama gelen soruları da tarıyorum ama yakalayamıyorum çok fazla. Öğrencimiz diyor ki ben depremzedeyim. Depremzede puanları düşük mü gelir? Evet, genel kontenjandan daha düşüktür. Yazın diyorum. Peki hocam, dikkatimden kaçtı, onu bulamıyorum öğrencinin adını ama hocama sorar mısınız diyor. Üniversitede, sizin üniversitenizde hangi bölümler var diyor. Belki onu anlatacaktınız ama öne çekmiş olduk hocam.
İşte o evet, tıp fakültesi, mühendislik fakültesi, sağlık bilimi Tabii.
Tıpta var.
Ve dördüncü sınıfımız var.
Bu çok güzel bir şey.
Sağlık bilimleri fakültemiz var. Yani üniversitemizin yarısı sağlıkla ilgili. %25 mühendislik, %25 de ilahiyat şeklinde. Butik bir üniversite ama şöyle tamamen bir misyon üniversitesi gibi etki alanı çok geniş bir üniversiteyiz. İlahiyatı anlattım zaten. Sağlık bilimlerini ifade ettim. Mühendislik tamamen dijital alan ve yapay zeka odaklı olduğunu söyledim. Ve tıp fakültesini söylemiş oldum. Bizim misyon üniversitesi dememin sebebi şu, biz uluslararası alana çok çok fazla önem veren bir üniversiteyiz. Ve özellikle bizim bulunduğumuz coğrafya olan Orta Doğu coğrafyasıyla da çok daha yakından ilgileniyoruz. Bizim bütün dünyayla iletişimimiz var. Yani Amerika'dan, Avrupa'dan, ta Rusya'dan birçok ülkeyle iletişimimiz var. Fakat biraz daha fazla iletişimde olduğumuz ülkelerde Orta Doğu ve Körfez ülkeleri. Çünkü Türkiye'nin Orta Doğu'ya açılan kapısı Gaziantep. Dolayısıyla biz bunu bir misyon olarak üstlenip o ülkelerin tamamıyla da ciddi bir iletişim, ortak çalışmalar yapma, Ar-Ge yapma, hoca değişimi ve öğrenci değişimleri konusunda ortak çalışmalar yapıyoruz, sempozyumlar yapıyoruz birlikte. Ve bu alanda çok ciddi anlamda iletişim halindeyiz. Onlar da sürekli bizlere geliyor. Ortak sempozyumlar, çalışmalar, çalıştaylar sürekli yapıyoruz.
Yani uluslararası bir çalışma ortamı var üniversitenizde.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Aynı zamanda uluslararası anlaşmalara da değindiniz. Öğrencilerimiz soruyor hocam. Erasmus fırsatı var mıdır? Uluslararası anlaşmaları da biraz daha açabilir misiniz acaba?
Uluslararası tabii Erasmus çok çok önemli. Bu arada şunu hemen geçmek istemem işin doğrusu. Bizde 42 ülkeden öğrenci var. Yani ciddi anlamda uluslararası bir üniversiteyiz biz ve uluslararası boyutu çok çok önemsiyoruz.
Öğrenci profili de uluslararası.
Ana misyon olarak edinmiş durumdayız. Mühendislik fakültemizin endüstri mühendisliği bölümü İngilizce zaten. Diğer bölümlerde İngilizceye çevireceğiz en kısa zamanda. Yani mühendislik fakültesi tamamen İngilizce olmuş olacak. Bu sene değil, gelecek sene için bütün mühendislik İngilizceye dönmüş olur diye temenni ediyoruz.
Erasmus programları da tabii bunlar Erasmus çok önemli. Biz bunu çok çok önemsiyoruz. Çünkü uluslararasılık iddiasında olan bir üniversiteysek Erasmus da bunun bir parçası.
Evet.
Dolayısıyla hem Orta Doğu ülkelerinde hem Avrupa ülkelerinde iletişim halinde olduğumuz ve anlaşmamızın olduğu çok çok sayıda üniversite var ve bunlara sürekli öğrenci gönderiyoruz zaten. Dolayısıyla Erasmus konusu bizim için hayati düzeyde önem verdiğimiz, öğrencileri bu konuda eğitmeye çalıştığımız, hatta gitmeden dil kursları verdiğimiz, süreçlerini takip ettiğimiz ve gittiklerinde de o gidecekleri yer, gidecekleri yerlerle ilgili bilgi, orada sorun yaşamamaları için yapılması gerekenler ve döndükten sonra da gitmeyen öğrencilere bu dönütlerin aktarılması süreçlerinin hepsini planlı bir şekilde yapıyoruz.
Aynı zamanda zaten üniversitenin kendisi de hali hazırda çok kültürlü bir yapıya sahip.
Elbette.
Hem öğrenci hem proje bazında da bu şekilde ilerlediğinizi ifade ettiniz. Peki hocam, üniversitede atölye ve staj imkanları nasıldır? Laboratuvar imkanları nasıldır? Hem biraz teknik yapısından hem de mezun olduktan sonra öğrencilere staj gibi imkanlar tanınması açısından nasıl anlatırsınız?
Şimdi üniversitenin yapısını önce anlatayım. Üniversitemiz mükemmel bir üniversite. Gerçekten fiziki ortamı tamamen mükemmel. Bütün binalar akıllı bina, son sistem. Üniversitemizde anahtarla açılan hiçbir yer yok. Hepsi kartlı sistem, bütün kapılar. Bütün ısıtma tamamen akıllı sistem. Laboratuvarlarımız çok çok iyi durumda. Kütüphanemiz çok iyi durumda. Yemekhanemiz çok iyi durumda. İşte spor sahamız çok çok iyi durumda. Yürüyüş alanlarımız çok iyi durumda. Her yönüyle mükemmel bir fiziki altyapımız var. Yeni üniversite olmamızın da olmamız hasebiyle de böyle fiziki ortam yönüyle. Staj imkanlarına gelince bu çok önemli bir konu. Neden önemli? Çünkü Gaziantep zaten 180 ülkeye ihracat yapan bir ülke. Gaziantep Orta Doğu'ya açılan kapı. Gaziantep sanayisi çok gelişmiş bir şehir ve aynı zamanda çok kültürlü bir şehir. Dolayısıyla Gaziantep'te okumak başlı başına zannediyorum bir fırsat.
Bir şans.
Kesinlikle büyük bir şans ve büyük bir fırsat. Özellikle mühendislik öğrencileri için, hatta sağlık öğrencileri için. Mesela mühendislik fakültesi son sınıf öğrencilerinin en az bir dönemini sanayide geçirmelerini biz sağlıyoruz. İntern mühendislik sistemini geliştirdik ve gidip tamamen fakülteye hiç gelmeden, üniversiteye gelmeden 4 ayını, bir dönemin tamamını sanayide geçiriyor. Ve bu tecrübeyi gittiği ülkeye taşıyor veya gittiği şehire taşıyor. Bu her yerde olabilecek bir imkan kesinlikle değil. Müthiş bir fırsat aynı zamanda.
Elbette, yani akademik hayatla iş hayatının birlikte gitmesi, koordineli bir şekilde Bunun üniversite vasıtasıyla yapılması oldukça değerli.
Elbette. Çünkü işin teorik boyutunu anlatırsınız ama pratik boyutunu laboratuvarın dışında bir de canlı olarak sanayinin içerisinde almak bambaşka bir şey.
Evet,
Bu aynı zamanda onlara iş fırsatı da sunuyor. Daha mezun olmadan iş fırsatlarını bulmalarına da vesile oluyor veya orada olmasa bile gittikleri ülke veya şehirlerde de o iş fırsatlarını yakalama imkanları çok çok daha fazla artmış oluyor.
İş ağını da genişletme fırsatı buluyor öğrencilerimiz.
Tabii ki, elbette.
Hocam tekrar dönüyorum Süleyman Hocama. Sosyal medyadaki sorularla devam edelim.
Soru var.
Siz de lütfen öğrencilerimizin sorularıyla birlikte değerlendirmeler yaparsanız çok seviniriz.
Hemen bir iki tane soracağım. Bir de hocama bir soru var. Onu da hemen onun sonunda aktaracağım. Volkanizm soruyor. Kendilerine bir isim takıyorlar. Uçak mühendisliği bölümü hakkında bilgi verir misiniz? Sevgili öğrenciler, TÜİK'in geçen yıl yayınladığı raporda pilotaj 1, uçak mühendisliği 2 kazancı yüksek alanlardan biri göre bunu vermişler. Zahide diyor ki 404 bindeyim, sınıf öğretmenliği yazabilir miyim? Hayır Zahideciğim. Çünkü baraj altısın. Lütfen başka bölümlere bak. Zaten bilgisayar açılmıyor o noktada. Celalettin, tercih sıralama aralıklarım nasıl olmalı? Celalettin şöyle, 100 bin sen 50 binden de başlayabilirsin ama sonra bir grupta 70 binden yaz. Bir grup işte 90 bin, 110 bin ama sıralamadan %10 yüksek, %10 düşük. O en az 10 tane tercih yap. Bununla ilgili bilgi sosyal medyamızda var. TRT Haber'de ekrana düşürerek 6 dilimli tercihi anlattık. Onu sosyal medyamıza yükledik. Lütfen oradan defalarca izle diyorum. Kıymetli hocam, ben buraya bakarken kaçırdımsa affınıza sığınıyorum.
Estağfurullah.
Çocuk İbrahim diyor ki hocam okulunuzda yabancı dil, hangi tür yabancı diller var diyor. Arapça yanında herhangi başka dil var mı diyor.
Tabii ki biz İngilizce mütercim tercümanlık bölümümüz var. Bir de Arapça mütercim tercümanlık bölümümüz var. Hem yabancı diller bünyesinde hem İktisat Fakültesi bünyesinde. İkisi de 4 yıllık. Yani dil konusunda gerçekten çok iddialıyız. Hem Arapçada hem İngilizce'de. Çünkü dediğim gibi bizim orta vadede bütün bölümlerini İngilizceye çevirmek gibi bir hedefimiz olduğu için hazırlık sınıfının özellikle mühendislik için çok iyi olması gerekiyor ve İngilizce Arapça eğitiminin de çok çok iyi olması gerekiyor. Zaten Arapçada özellikle yurt dışına göndermek istememizin sebebi bütünüyle dili halletmiş bir şekilde dönüp 1, 2, 3'ü devam etmesi yönünde bir Farsça yok bizde.
Farsça var mı? Arapça, İngilizce değil mi?
Arapça, İngilizce.
Zaten Arapça o bölgeyi kapsayan bir dil.
Tabii tabii tamamını kapsıyor ve İngilizce. İngilizce'de de çok iddialıyız gerçekten.
Hocam peki öğrencilerimize akademik ve bilimsel araştırmada nasıl destekler sağlanıyor üniversitemizde?
Şimdi şöyle, öğrencilerimiz bir defa daha yeni işte 1-1,5 ay önce yani dönem bitmeden hemen öncesinde ciddi bir proje pazarı yaptık üniversitede.
Dediğim gibi Gaziantep gerçekten bu yönüyle çok çok büyük bir fırsat öğrenci için. Proje pazarı yaptık üniversitenin içerisinde. Hangi öğrencinin ne projesi varsa sağlık alanında, mühendislik alanında getirip orada sunup sanayicileri de davet ettik ve bir araya getirdik. Dolayısıyla hemen ürüne dönüştürme süreçleri başlamış oldu.
Hızlı bir şekilde.
Tabii tabii. Yani bunu başka yerlerde yakalamak her zaman kolay olmayabiliyor. Bu müthiş bir fırsat çünkü sanayi işte 180 ülkeye ihracat yapan bir sanayi dediğim gibi bu çok önemli. Ve aynı zamanda bu proje yapanların tamamını da bir şekilde onlara malzeme desteği ne istiyorlarsa hepsini karşılamak için elimizden gelen bütün gayreti sarf ediyoruz. Bizim avantajımız aslında büyük üniversitenin avantajı var, köklü üniversitelerin büyük avantajları var ama biz de kendi açımızdan ciddi avantaj içerisindeyiz. Neden? Çünkü küçük butik bir üniversiteyiz ve çok hızlı aksiyon alabiliyoruz, çok hızlı kararlar alabiliyoruz ve her öğrencimizle, her hocamızla ilgilenebiliyoruz ve desteklemeye çalışıyoruz. Bu da önümüzü ciddi anlamda açıyor.
Hem de iş dünyasıyla entegre bir şekilde gidebiliyorsunuz.
Tabii tabii, sanayiyle de elbette, elbette.
Kol kola çalıştığınız bir sistemden söz ediyorsunuz. Gerçekten öğrenciler mezun olduktan sonra hani iş bulma konusunda zorlanıyor kimi zaman. O yüzden staj imkanlarından da söz ettiniz. Özellikle projelerde de nitekim Gaziantep'in fırsatlarından yararlanmak oldukça kıymetlidir diye tahmin ediyorum ben de.
Kesinlikle öyle. Bizim sanayiyle, organize sanayiyle, sanayi odasıyla, ticaret odasıyla, şehrin tamamıyla çok yakın bir iletişimimiz var. Bu da önümüzü ciddi anlamda açıyor.
Bu çok önemli.
Ayrıca şehir gerçekten yani bir öğrencinin ciddi anlamda rahat edebileceği bir şehir. Çünkü işte belediyeyi yanımızda buluyoruz. Siyasileri yanımızda buluyoruz. İşte sanayiyi yanımızda buluyoruz. Herkes kenetlenmiş bir vaziyette üniversite öğrencisine destek olmak için yarışıyor. Bu da çok ciddi bir imkan, gerçekten imkan. Çünkü biz belediyeden faraza, Büyükşehir Belediyesi'nden, Şahinbey Belediyesi'nden, diğer belediyelerimizden ne istersek sonuna kadar destek oluyorlar. Bu da önümüzü ciddi anlamda açıyor. Sanayiciler de açıyor. Böyle olunca şehirle bütünleşen bir üniversite olmuş oluyor. Öğrenci de şehirle bütünleşmiş oluyor. Ve aynı zamanda tecrübesi çok geniş bir şekilde de üniversiteden ayrılmış oluyor. Çünkü bir de şunu da hemen söylemem lazım. Bizim kariyer geliştirme ofisimiz, aynı zamanda mezun takip ofisimiz var. Yani kariyerlerini de planlamaya çalışıyoruz. Yoksa öğrenci geldi üniversiteye, kaydını yaptı, derslerini işte başardı, başarmadı, sonunda bir diploma aldı, çekti gitti. Yaklaşımının bütünüyle yanlış olduğunu düşünüyoruz.
Yani öğrenciler mezun olduğunda da yalnız kalmıyorlar hocam.
Dolayısıyla tabii hem kalmıyorlar, onları takip ediyoruz. Hem mezun olmadan da birinci sınıftan itibaren de kariyer planlama ofisimize gidip her türlü desteği alıp geleceğe dönük planlama.
Birinci sınıftan itibaren bu çok kıymetli.
Tabii. Geleceğe dönük planlama yapabiliyorlar. Dediğim gibi yani küçük olmamızın o avantajını sonuna kadar kullanmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Hocam öğrenciler hem bölüm hem üniversite konusunda kafa karışıklığı <laughs> yaşıyorlar. Sosyal medyadaki sorularla devam edelim.
Tabii tabii hocamın bir cümlesine karşı bir soru da var. Onu da soracağım. Şeyma diyor ki uçak gövde motorla ilgili bölümü Özel üniversitede yazsam sorun olur mu? Hayır çocuklar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kılavuzunda yazan Kıbrıs'taki üniversiteler dahil, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bütün üniversitelerin eşit olduğunu bilmenizi isterim. Yani Türkiye'de özel vakıf üniversiteleri de devlet üniversiteleri kadar diplomaları aynen geçerlidir. Buna dikkat edin. Asude, veterinerlik bölümü hakkında bilgi verir misiniz? Bu konuya hiç değinilmiyor diyor. Şimdi sevgili Asude, özellikle gıda sorunu, küresel ısınma, bütün dünyada çünkü bu küresel ısınma ile birlikte bir gıda da gündeme geliyor. Veterinerlik bölümü hani sadece devlette değil, aynı zamanda özel sektörde de çok karşılık buluyor, gıda sektöründe. Bunun için gönül rahatlığıyla yazabilirsin. Bundan dolayı da ben özellikle tavsiye ediyorum. Sağlık yönetim bölümü nasıl bir bölüm diyor Elmas. Elmasçım, içinde yönetim geçen her şeyi teknolojiyle buluştur dedikten sonra ben hemen tekrardan hocam Cemil'in bir sorusu. Diyor ki hocam küçük bir üniversiteyiz dedi. Kampüsleri ne kadar, onu merak ettim.
Ha, kampüs küçük derken ben öğrenci sayısı itibariyle kastettim.
Öyle anlamış çünkü.
Kampüsümüz inşallah ziyaret ederler ve görürler.
İnşallah.
Müthiş bir kampüsümüz var. 400 dönüm civarında yeşil alanı müthiş. Planlanmış vaziyette peyzaj alanı, yürüyüş alanı her yönüyle, yani kim görürse görsün hayran kalınan bir kampüsümüz var. O konuda kesinlikle öyle küçük derken ben Atatürk Üniversitesi'nde çalıştım işte 20 senenin üzerinde. Antep Üniversitesi'nde çalıştım. Belki de biraz oralarla kıyaslayarak söylüyorum. Yoksa üniversitemiz büyük bir üniversite, güçlü bir üniversite kesinlikle. Şunu söyleyeyim, mesela 2024 sonu itibariyle kişi başına, hoca başına düşen yayın sayısında Türkiye'de 5. olduk.
Müthiş bir şey bu.
Bu az bir başarı değil kesinlikle. TÜBİTAK projelerinde yine ön plandayız. Öğrenci TÜBİTAK projelerinde ön plandayız. Çok hızlı bir yükseliş söz konusu. Ben o küçüklüğü derken belki çok büyük üniversiteleri kastederek söyledim. Yani bütün öğrencilerimizle ve hocalarımızla yakından ilgilenebiliyoruz anlamında bir avantaj olduğunu düşünüyorum.
Zaten hocam Erzurum Üniversitesi'nin kampüsü inanılmaz büyük. Gaziantep'se Gaziantep'in yarısı zaten. <laughs> Şimdi onu bilen bilir. Hocam diyor ki biz sadece onlardan küçüğüz derken koskoca bir kampüs çıkıyor karşımıza yani. Evet.
Hocam peki üniversitenizde yurt ve ulaşım imkanları nasıldır?
Ha şöyle, yurt bir defa zaten şehirde 8500 kız, 4500 erkek öğrenci için yurt var zaten. Yurtkur'a bağlı, Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı. Bizim üniversitenin içerisinde de zaten 650 kişilik kız öğrenci yurdu var üniversite bünyesinde. Yine Yurtkur'a bağlı. Gaziantep'te yurt barınma sorunu kesinlikle yok. Ulaşım sorunu kesinlikle yok. Hem havaalanı anlamında uluslararası bir havaalanı var ve uçak sayısı çok çok fazla. Hem Şehirler arası otobüs anlamında her yerle iletişimi olan bir şehir, hem de şehir içi trafik anlamında da toplu taşıma itibariyle tramvay olsun, otobüsler olsun ile ulaşımın kolay sağlanabildiği bir şehir. Dolayısıyla üniversitemiz zaten şehrin dışında bir üniversite değil. Şehrin içerisinde ama şehrin de en iyi noktasında, en yüksek noktasında, en havadar noktasında öğrenci için mükemmel diyebileceğimiz bir konumda ulaşım sorunu kesinlikle yok.
Hocam peki üniversitenizde sosyal sorumluluğa dair neler yapılıyor? Projeler var mıdır? Onlardan da bahsedebilir misiniz?
Sosyal sorumluluğu gerçekten çok çok önemsiyoruz üniversite olarak. Sosyal sorumluluk bizim için çok çok önemli. Mesela özellikle bağımlılıkla mücadele konusunda, dijital bağımlılıkla mücadele konusunda, sağlık taramaları anlamında, yaşlı bakım anlamında çeşitli projeler yürütüyoruz. Bizde 42 tane öğrenci topluluğu var. Ve büyük çoğunluğu da bu alanlara odaklanmış vaziyette ve bu anlamda topluma katkı sağlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu sosyal sorumluluk bizim bütün öğrencilere en azından yüklemeye çalıştığımız, sorumluluk bilinci oluşturmaya çalıştığımız bir alan. Aynı zamanda üniversite ile şehir arasında bağ kurma, entegrasyon sağlama anlamında da bir fırsat olan bir alan olarak görüyoruz.
Hocam süre kalmadığı için bir çünkü çok güzel bir soru gelmiş hocama. Hocam diyor, üniversiteniz için diyor, mühendislik fakültesi için Teknofest projeleri ve staj imkanları nasıl diyor. Soran da Merve.
Hocam hemen geçmeden başka bir soru daha geldi. Onu da hemen yöneltmek istiyorum.
Ekleyin hocam.
Orta Doğu çalışmalarıyla ilgili de bilgi verebilir misiniz hocam? Hani projeler ve çalışma alanları ile ilgili ikisini de cevaplayabilirsek çok seviniriz.
Peki. Teknofest yarışmalarına kesinlikle katılıyoruz. Öğrenci projelerini sonuna kadar destekliyoruz. Öğrenci projeleri, TÜBİTAK öğrenci projelerinde geçen sene Gaziantep'te birinci olmuştuk. Her yönüyle destekliyoruz ve her yönüyle arkalarındayız. Bütün hocalarımız da bu bilinçle kesinlikle çalışıyor. Çünkü öğrenciyi önemsiyoruz ve sadece artık ne Türkiye'de ne dünyada yani bir diploma sahibi olmak yetmiyor. Bunun yanında çeşitli yetkinliklerinizin olması gerekiyor. Proje geliştirmeniz lazım. Sizi diğerlerinin tamamından ayrıcalıklı hale getiren çeşitli unsurlarınızın ve yönlerinizin olması gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla bunu sağlamak gerekiyor. Projede bunların başında geliyor. Ve bu proje motivasyonunu sonuna kadar sağlıyoruz. Sürekli işte başarı belgesi veriyoruz. Bütün proje yapanlara bir araya geliyoruz, toplantılar yapıyoruz, motive ediyoruz. Şehirle o konuda işte belediyelerle entegrasyon sağlamaya çalışıyoruz. Yani sonuna kadar o alanda kesinlikle mükemmel bir ortam olduğunu söyleyebilirim. Teknofest konusunda da öyle. Orta Doğu ile ilgili de Orta Doğu'nun tamamıyla bizim çok yakın diyalogumuz var. Yani bu konuda ayrıştığımızı da ifade edebilirim. Orta Doğu ülkelerinin tamamından hem Biz gidiyoruz hem onlar geliyor. Hoca değişimleri, öğrenci değişimleri. Zaten dediğim gibi 40 ülkeden öğrencimiz var. Ve ortak birçok faaliyet, çalıştay, sempozyum yapıyoruz Orta Doğu ülkelerinin birçoğunda ve biz de onlarla ortak bir şekilde. Dolayısıyla Orta Doğu ülkelerinin tamamıyla çok yoğun bir iletişim ve bağlantımız söz konusu. Bunun da çok önemli bir fırsat olduğunu söyleyebilirim.
Hocam çok teşekkür ediyoruz kıymetli değerlendirmeleriniz için.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Süleyman Hocam, eğer varsa hızlıca sosyal medyadan da sorularımızı alalım. Artık programın sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Hemen birkaç tane alalım. Hocam maliye işletme bölümleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Çeşitli teknoloji bilgisi, veri bilimiyle, veri analiziyle destekle yazabilirsiniz. Hocam 133 bin sınıf öğretmenliği mi, yönetim bilişim mi? Sınıf öğretmenliğini diyeceğim. Vaktimiz varsa cevaplayayım.
Var, lütfen biraz daha cevaplayabiliriz.
Hemen bir iki tane daha. 404 bindeyim, onu cevapladık. Hocam bankacılık hakkında ne düşünüyorsunuz? Aslında finans demek, finans, Dünya Ekonomik Forumu finansı 3 büyük geleceğe olan grup içine almış, yazabilirsiniz.
Çok teşekkür ediyoruz hocam size de kıymetli değerlendirmeleriniz için. Sevgili öğrenciler, değerli anne babalar, Eğitim Editörü programının sonuna geldik. Araştırmacı yazar Süleyman Beledioğlu konuğumuz da vardı bugün. Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Şeyhmus Demir'le birlikte üniversite tercihlerine ilişkin merak edilenleri konuştuk. Yarın yine aynı saatte 15.30'da TRT Haber ekranlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.